Böyle gerçek manada hadis olmayan sözü paylaşıyor, bu hadistir diyor, Resulullah Efendimiz'e isnat ediyor. Ama müminin feraseti vardır. Müminin ferasetine karşı takva sahibi olun. Çünkü o Allah'ın nuruyla bakar dedi. İmanımızla bakıyoruz. <clears throat> Bazen öyle mesela sözler oluyor ki biz bile o sözü söyleyemiyoruz. Onu Resulullah Efendimiz'e nasıl yakıştırırız? Yakışıyor mu? Allah Resulullah Efendimiz'i anlatmış. Alemlere rahmet oluşunu anlatmış. Müminlere karşı rauf ve rahim oluşunu anlatmış. Hidayetçi oluşunu anlatmış. Örnek oluşunu, şahit oluşunu anlatmış. Her haliyle örnektir. Bununla beraber hepimiz Resulullah Efendimiz'in ailesine nasıl davrandığını, muamele ettiğini, çocuklarına nasıl muamele ettiğini, torunlarına nasıl muamele ettiğini, komşusuna nasıl muamele ettiğini, ticareti nasıl yaptığını, nasıl idareyi nasıl yaptığını, her şeyini biliyoruz. Eğer o söz oraya yakışmıyorsa, ona yakışmıyorsa, bu durumda bu ona atılmış bir iftira olmuş olur. Onun için ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Kim söylemediğim bir sözü bana isnat ederse, cehennemdeki yerine hazır olsun. Allah'ın Resulü söyledi diyorsun. Bununla beraber ne buyurdu Allah ayet-i kerimede? O kendinden söz söylemez. Kendisine vahyedileni söyler. O vahyin dışında bir şey konuşmaz. Söylediği söz vahyin tefsiridir. Vahyin beyanıdır. Yani söylediği söz bir ayete dayanıyor. Bir ayete dayanmadan o söz söylemez. Söylemek yakışıyor mu? Her neyi söylemişse vahyi beyan etmiştir. Bize anlatmış, izah etmiştir. Onun dışında kim bir kelime ona isnat ederse ona iftira atmış olur. Bir mümin olarak da ona yakışmayan bir sözü kabul etmek doğru değildir, yanlış olur. Yapmamız gereken şey nedir? Bildiğimiz kadarıyla en azından Kur'an'ın ölçüsüne bakacağız. Kur'an'ın anlattığı Resul'ün ölçüsüne bakacağız. Uyuyor mu, uymuyor mu? Yakışıyor mu, yakışmıyor mu? Mesela diyor Resulullah Efendimiz şurada şöyle bir çocuğa beddua etti. Örnek veriyorum. Bu yakıştı mı şimdi?
Namazda bir çocuk önünden geçti, çocuğa beddua etti. Yakıştı mı şimdi bu böyle? Böyle bir şey olabilir mi? Örnek verdim bunları. Evet, gönlümüz kabul etmediyse hemen ona bu kenarda dur. Bir şey de söylemiyoruz. Eğer yeteri kadar bilgimiz yoksa, ilmimiz yoksa, Kur'an'ın ölçüsüne vuramıyorsak onu böyle kenarda durduruyoruz. Olur ki bizim anlamadığımız bir şey olabilir. Ama gönlümüz kabul etmediyse ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Fetva verenler sana fetva verse de sen fetvayı kendi gönlünden iste. Yani sana dese ki sen şimdi bunu bana nasıl yakıştırdın? Sen olsan böyle yapar mısın? Yok diyeceksin yani. Öyle şeyler isnat ediliyor. Sen bunu yapamıyorsan ben alemlere rahmet bunu nasıl yaparım? Bunu nasıl bana layık gördün demez mi? Yok işte altına hadis yazmış kabul edeceğiz. Böyle bir şey olmaz. Kim rivayet etmiş olursa olsun ona yakışmadıysa yakışmıyor. Kur'an'a uymadıysa ona yakışmıyor. Alemlere rahmet olana evet, yakışmadıysa o onun söylediği bir söz olmaz. Onun için öyle buyurdu Resulullah Efendimiz. Hadislerin tartışma konusu olduğunda, yani acaba hadis midir değil midir diye bir tereddüt yaşandığında onu Kur'an'ın ölçüsüne vurun. Eğer tutuyorsa alın, tutmuyorsa atın. O benden değildir. Onu ben söylemiş olamam. Nasıl? Rabbim bana vahyetmiş olsun, ben onun dışında bir şey söyleyeyim. Böyle bir şey olabilir mi? Onun için ölçümüz de böyledir. Evet.
Efendim daha önce de anlattım.